Herkese merhabalar. Bu kitap konuşamayan ya da sınırlı sayıda kelime öğretimi olan çocukların terapistlerine, öğretmenlerine ve ailelerine yönelik hazırlanmış bir kitaptır. Beş bölümden oluşmaktadır. İlk bölüm bu alanla ilgili teorik bilgileri içermektedir. İkinci bölüm söz öncesi dönemle ilgili örnek etkinlikler ve onunla ilgili resimlerden oluşmaktadır. Üçüncü bölüm doğal dil öğretim yöntemlerinin bazı teknikleriyle ilgili örnek uygulamalar ve onların resimleriyle oluşturulmuştur. Üçüncü bölüm doğrudan öğretim yöntemi dediğimiz resimlerle öğretimle ilgili bir bölümdür. Dokuz kategoride resimler vardır ve her kategorinin başlangıcında o kategoriyi nasıl sunacağınızla ilgili örnek uygulamalar yapılmıştır. Şöyle resim örnekleriyle ve son bölüm e, genelleme çalışması için olay resimleri oluşturularak size sunulmuştur. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.